Ramazanışerif ayının faziletinden bahsetmeden önce, Ramazanışerif ayının faziletinden bahsetmeden önce o fazileti layık olmaya, o fazilete müstahak olmaya nasıl insan bu müstahaklığı, bu fazileti, efendim bu liyakatı nasıl kazanabilir? Ondan bahsetmemiz lazım değil mi? Evet, Ramazan-ı Şerif'in faziletinden bahsedeceğiz ama değerli cemaat, şu dünyada ağız tadı kalmadı. Şu dünyada ağız tadı kalmadı. Keyif hiç yok. Rahat hiç yok. Hiç yok. İki terim var hayatımızda. Herkes bunları elde etmek için çalışır. Rahat ve huzur. Bu iki kelime. Herkes hayatı boyunca işinde, arabasında, eşinde, çocuğunda, efendime söyleyeyim, rahat ve huzuru temin etmeye çalışır. Rahat, cemaat-i Müslümin şu iki terimden birincisi olan rahatı kesin garanti ediyorum bu dünyada bulamayacaksınız. Kesin. Rahat bu dünyada yok. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la rahate fi dünya. Dünyada rahat yok buyurdu. Bu iki terimden birincisi olan rahatı kesin garanti ediyorum. Dünyada zengine de, fakire de, amire de, memura da, işçiye de, işverene de, öğrenciye de, öğretmene de, talebeye de, müderrise de rahat yok. Bu dünyanın rahatı yok. Ama huzur, bu dünyada huzur var. Huzuru bulabiliriz. Huzuru elde edebiliriz. Huzuru yakalayabiliriz bu dünyada. Ama rahat kesinlikle olmayacak. Peki nasıl? Geçen hafta bu ayeti okudum ama dersin sonuna kaldı. Peki nasıl bu ayeti, ayete, ayeti kerimeye göre bu dünyada huzuru nasıl yakalayabiliriz? Rahat demiyorum. Çünkü dünyanın rahatı yok. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Ramazan'ın faziletinden bahsedeceğiz ya. Ramazan'ın faziletinden bahsetmeden önce bu huzur manasından bahsederken o Ramazan'ın faziletine müstahak hale nasıl geleceğiz? O da bu ayet-i kerimenin içinde. Çünkü Ramazan-ı Şerif ayında rahmete, mağfirete, efendime o ayetin faziletinden faydalanabilmek için, yani sen o fazilete uygun musun? Sen o fazilete liyakatlı mısın? Ben, sen fark etmez. Ehil misin? Değil mi? Bundan bahsetmek lazım. Bu ehliyeti kazanıp, bu liyakatı kazanıp ondan sonra faziletten konuşmak lazım. Ramazan faziletli ama kime? Ramazan'da çok rahmet var ama kime? Ramazan'da çok sevaplar var ama kime? Bu dünyada rahat yok ama huzur var kime? Okucum, oku, okuyacağım ayet-i kerimede saklı. Bu dünyada rahat yok ama huzur var kime? Cenab-ı Hak ve Teala Hazretleri Hud suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde bizlere buyuruyor ki, sayfa iki yüz yirmi, bakanlar isterse bakabilir.
Estaizu billah ve en istagfiru rabbekum thumme tubu ileyh. Allah Teala huzuru yakalamanın bize birinci maddesini söylüyor. Ve en istagfiru rabbekum. Ayet-i kerim bir öncesinde diyor ki benden başkasına tapmayacaksınız. Benden başkasına iman etmeyeceksiniz. Daha sonra bu ayet-i kerime geliyor. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Müslümanlıktan sonra ey Müslümanlar, müminlikten sonra şu işe çok devam edin. Ve en istagfiru rabbekum. Rabbinize çok istiğfar edin. Az önce gençlerle dersteydim. Çocuklar istiğfar ne demek diyorum? Bilmiyorlar. Yani düşüncelerinde, zihin dünyalarında bir mana canlandırıyorlar, onu söylüyorlar. Belki siz de bilmiyorsunuz. İstiğfar demek etlubu minkel mağfirete, etlubu minallahil mağfirete. Ya Rabbi senden beni bağışlanma, bağışlanmanı istiyorum. Bağışlamanı istiyorum. Ya Rabbi senden beni bağışlamanı istiyorum. Estağfirullah'ın manası bu. Hani çekiyoruz ya. Ha, bu manayı zihninizden, kalbinizden geçirerek çekin. Estağfirullah derken Ya Rabbi beni bağışlamanı istiyorum. Bir, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ve en istagfiru rabbekum. Allah Teala istiğfar edin, bağışlanma dileyin. Sümme tubu ileyh. Sonra ona dönün, tövbe edin. Peki gençler aynen yine sordum. Çocuklar tövbenin manasını biliyor musunuz? Onlara da bu ayet okudum. Sümme tubu ileyh. Sonra Allah'a tövbe edin. Yani Ya Rabbi sana tövbe ediyorum dediğiniz zaman ne demiş oluyorsunuz? Manasını biliyor musunuz? Yani tövbe kelimesinin Türkçeleştirme manası, açılımını, ıstılahinin açılımını biliyor muyuz? Ne demek istiyoruz biliyor musunuz? Ya Rabbi sana tövbe ediyorum dediğin zaman şunu demek istiyoruz. Ya Rabbi ben günahlardan, isyanlardan vazgeçiyorum, dönüyorum. Nereye? Sana itaate, sana ibadete dönüyorum demek. Tövbenin manası bu. İşte Allah Teala dünyada rahat değil de huzuru yakalamamız için iki madde söylüyor. En istagfiru rabbekum thumme tubu ileyh. Hoca sen nereden biliyorsun ya? Yani sen söylüyorsun bunu. Bunu nereden yani? Allah sen bir şey söylemedin daha bana. Huzurla ilgili bir şey söylemedin daha. Devamen ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki Allah Teala istiğfar edin, sonra ona tövbe edin. Yumetti'kum meta'en hasene. Bak iki şart verdi. İstiğfar, tövbe, sonra yumetti'kum. Allah Teala sizi yaşatacak bu dünyada. Meta'en, bir dünya hayatıyla, hasenen güzel, huzurlu. Bak rahat değil. Yani ayet-i kerime okuyun. Hocam ya sen dedin rahat yaşayacağız falan demeyin. Ben rahat demiyorum. Çünkü en iyi arabayı da alsan rahatsızlığı var. Efendime söyleyeyim, çok seçsen, araştırmacı da olsan, bir eşle evlensen, kadın erkek fark etmez, bir rahatsızlık olacak. Huzursuzluk efendim evin içinde olacak.
Ama neticede bunları yaparsak huzuru yakalayacağız. Çocuklarından rahat göremeyeceksin, işinden rahat göremeyeceksin. Patronundan, işçinden, işvereninden, amirinden, memurundan, öğretmeninden, öğrencinden, efendime söyleyeyim, e, müderrisinden, müderris talebesinden rahatı göremeyecek. Ama şu ayeti kerimeye toptan bu grupların hepsi uyarsak, yumetti'ukum meta'en hasene. Sizi bu dünyada ey müminler meta'en hasene, huzurlu bir hayatla, huzurlu bir hayatla ek olarak ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bak ek olarak, reçeteye ek olarak başka bir ayeti kerimeden ela ey Müslümanlar, ey müminler uyanık olun. Bi zikrillahi, ancak ve ancak tek ve yegane olarak bi zikrillahi, Allah'ın zikriyle tatmainnu, huzura erer. Rahat derseniz rahat anlayın artık siz. Huzura erer. Tatmainnul kulub, kalpler. Zaten kalp huzura erdi mi, itminana ulaştı mı bedene sirayet eder. Ek olarak reçeteye. Bunu yaparsanız dünyada huzuru yakalayacaksınız. İstiğfar, Cenab-ı Hakk'a tövbe ve sürekli Allah'a zikir. Reçetemiz bu. Ramazan'daki en önemli reçetemiz bu cemaat-i Müslümin. Ramazan-ı Şerif'te çok önemli bir reçete veriyorum bak. Ben kendim yani değil. Ben de bu reçeteyi içeceğiz inşallah hep beraber. İçersek Ramazan'daki faziletten, rahmetten, mağfiretten bahsedebiliriz. Yok hala Ramazan girdi. Bunun aykırı davrandık değil mi? Buna zıt davrandık. Faziletten bahsedemeyiz cemaat-i Müslüman. Kusura bakma. Kusura bakmayalım. Yumettiyakum meta'an hasene. Sizi bu dünyada huzurlu bir şekilde yaşatacağım. Nereye kadar? İle ecelin müsemma. Belirli bir vakte kadar. Yani ölene kadar bu şekilde bu reçeteyi uygularsanız ile ecelin müsemma, sizi ölene kadar, vefat edene kadar huzurlu bir hayatla yaşatacağım. Tamam mı cemaatimiz? İnşallah. Peki şimdi faziletten bahsedebiliriz. Ramazan-ı Şerif'in faziletinden şimdi bahsedebiliriz.